Yatırırız. Sonra gömleğimizi kapatırız.
Özen yok.
Tabii ki burada çörek otumuz, kafurumuz, gül suyu kullanmıyoruz artık. Koku aldık, kullandık ve böyle kapatırız.
Şimdi kadınlarda kefenimiz 5 parçadan oluşuyor. İsa, lifafe, kamis, gömlek oluyor. Başörtüsü var, bir de göğüs bezi var kadınlarda. 5 parça, erkeklerde 3 tane. Biz buraya cenaze yıkadıktan sonra işte bu kefenimizi böyle paketli hali oluyor. Boş zamanlarımızda biz
İsmim Yılmaz. Bu mesleği severek ve isteyerek 18 senedir yapıyorum. Ya bu işe bir yerde çalışıyordum. Tabii ki İmam Hatip Lisesi mezunu olduğumuz için bu işi yaparız. Yani dedim ki başlayacağım ama önceden morgun önünden geçmesini korkan bir insandım. Yani ölülere hiç yaklaşamayan bir insandım. Tabii ki 18 sene oldu. Ha, güzel bir meslek. Hani bir 7-8 sene daha çalışıp yani hiç olmazsa bir çeyrek asırı tamamlayıp bu işten emekli olmak istiyorum. Ya bu iş gerçekten çok güzel bir iş. Herkesin genelde hep korktuğu ve yapmak istemediği, yani bana şu kadar şey yapsanız ben bu işi hayatta yapamam diyen insanlar. Ama biz hiç yani o kadar çok cenaze gördük, çeşit çeşit cenazeler gördük. Şükür bugüne kadar geldik, bu işleri yapıyoruz. Allah herkese hayırlı ölüm nasip etsin. Yani bu işi yaparken çok gördüğümüz cenazeler oldu. <clears throat> Şöyle diyoruz ki ya bazen biraz önceki hocamızın bahsettiği gibi teneşir güzelliği çok önemli. Yani bazen cenaze geliyor, diyoruz ki Rabbim benim de canımı böyle al. Bazen diyoruz ki ya Rabbim Allah'ım muhafaza eylesin, benim canımı böyle alma. Bir yerde çalışıyordum. Hani sıkıldım oradan. Dedim ki bir işe gireceğim. Ama tabii ki de İmam Hatip Lisesi mezunuyuz. Dediler ki hastanede cenaze yıkayacak hoca aranıyor, gider misin? Hiç düşünmeden tamam giderim dedim. Başladım.
Ve 18 sene oldu. Nasıl yendim? Yani işimi bitirdikten sonra dışarı çıktım mı burasını unutuyorum. Yani evime gittiğim zaman veya dışarıda ben genellikle hiç cenaze konuşmam. Evet. İşim işte kalır. Etkilendiğim birkaç tane cenaze oldu. Bir seferinde cenaze daha yeni geldiydi bana ve sıcaktı. Canlı olduğunu hissettim ama tabii ki biz de insanız, yanılmış da olabiliriz. Ve onun etkisinde kaldım. O gece rüyama girdi o cenaze. Şöyle yüzüne baktım, gözlerini açtı, kapattı. Dedim Rabbim ne oluyor ya? Tabii ki etkilendim. Bir sefer bir bebek cenazesi gelmişti. Çok zor yıkadım. Bir ay veya 2 ay beni birçok böyle havalarda gezdirdi. Çok etkilendim ve ondan sonra da yani bebek cenazesi yıkayamaz oldum. Sağ olsun bayan hocamız, Allah razı olsun, bana yardımcı oluyor bu konuda. Bebek cenazelerini o yıkıyor. Tabii ki bir yaşına geleseye kadar bayan gassal yıkayabilir. Ama bir yaşından sonrası mecburi biz yıkıyoruz. Başkanlarım yok öyle. Tabii ki bizim kendi hissettiklerimiz oluyor. Ama her şeyde tabii ki anlatamayız. Belki biz de yanında olabiliriz. İnsan oluyoruz tabii ki, şaşar beşeriz. Yanılırız yani illaki. Onu da herkese biz söylemeyiz. Tabii gördüklerimiz ve hissettiklerimiz oluyor. Yani tabii ki o işi tam manasıyla güzel yaşarsan ve de imanınla yaşarsan zaten her şeyi görürsün. Ama anlatmayız. Ya senin baban böyleydi, amcam böyleydi diye anlatmayız bunları. Amcamı yıkadım, benimle dalga geçerdi. Beni yıkayacağım mı derdi. Bir elim traktör kazasında vefat etti. Ben aldım altından traktörün ve onu yıkadım. Bir yeğenim vardı. Bir gün bana geldi, dedi ki enişte ben ölürsem beni sen yıkayacaksın dedi. Ve ben çocuğu kovdum morgdan. Ve tamı tamına 2 ay sonra aynı gün cuma günü çocuk vefat etti, geldi. Motor kazasıydı. Bursa'da kaza yapmıştı. Ve yıkarken çok zorlandım yani ikisini de. Çünkü şöyle bir şey, hemen hemen onun yaşadıklarını biz her gün yaşayan o sahneleri biz kendimiz yaşıyoruz. Ha, fragmanlarını izledim, merak ediyorum. Ha, güzel bir dizi olmuş. İnşallah yani vakit bulabilsek izleriz. Allah hayırlı ölüm versin. Her şeyin hayırlısını istediğimiz gibi Allah'tan ölümün de hayırlısını isteyeceğiz. Ha dedim ya, yani gerçekten imrendiğimiz bir ölüm oluyor. Rabbim beni de böyle öldür diyor. Bazen de hani çok kötü durumlarda ölmüş. Rabbim beni böyle canımı alma diye hep dua ederim yani. Kendim için, çoluğum çocuğum için, tüm ümmeti Muhammed için hayır dua ederim. Allah hayırlı ölüm versin herkese.
Ben evlendikten sonra kayınvalidem bu işi yapıyordu. İmamdı kayınpederim de. Eşim de imam benim, din görevlisi. Dedi sen yaparsın dedi. İşte önceden de röportajlarımda söyledim. Beceriklisin, cesursun dedi. Beni götürdü. Bir yakın akrabamız ölmüştü. Kefen biçtik. İlk cenaze yıkamayı orada beraber yaptık. Gösterdi. Ve daha sonra imam olduğumuz köyde de çağırdılar. Devamlı gittim.
88'den beri bu işi yapıyorum ben. 36 yıldır cenaze yıkıyorum. Burada yıkarken bir tane yaşlı teyzemiz vardı. Onu yıkıyordum. Yıkarken içerisi çok güzel koktu. O zamana kadar benim hiç öyle başıma bir şey gelmemişti. Dedim torunlarına da ne kadar güzel kokuyor, duydunuz mu? Duymadık dediler. Ben duydum. Aynı Peygamber Efendimizin ravzasına girdiğin zaman koku, teyzeyi yıkarken koktu ortalık. Çok güzel koktu. O çok etkiledi beni. Çok güzel bir hayat yaşamış demek ki. Ölünce de yıkarken de o güzel kokusu da bana geldi yani. Bunun dışında öyle çok bir olay olmadı ama böyle bazı cenaze çok güzel oluyor. Yani kendisi kefenlediğimiz zaman böyle sanki gülüyormuş gibi, hiç ölmemiş gibi gösteriyor. Yüz rengi yıkarken öyle. Ne bileyim bazen tabii etkilendiğimiz oluyor. O hiç rüyama gelmedi. Çünkü hiç tanımadığım bir insanı ben yarım saat görüyorum orada. O yüzden ama tanıdığım bir insanı unutamıyorum tabii yıkadıktan sonra da. Onun yüzü gitmiyor gözümün önünden. Ama tanımadığım bir insanı hiç görmemişim. O anda görüyorum, yıkıyorum, kefenliyorum, bitiyor bir daha. Orada onun kim yıkayacak beni öldükten sonra demesi. Tabii bana da diyorlar seni kim yıkayacak? Diyorum Allah'a şükür benim bir tarafımda çok yıkayan var. Yani güzel bir dizi. Millete de ibretlik olur bence. Yani çoğu insan bilmiyor ölünce nasıl olacağını, ne gideceğini. Teneşirde nasıl yıkanılıyor. Yani bunlar bir bence ibretlik. Çok da güzel bir dizi olmuş. Yani gençlere de her insanın düşünmesi gereken. Yani ölüyorsun sonuçta öleceksin. Biz bu dünyaya geldik, yaşadık. Vademiz bitince öleceğiz ama öldükten sonra da bu işler yapılıyor. Buna göre hazırlanacağız. Öldükten sonra yeni bir hayata başlıyoruz. Bu hayatı öbür dünyada da güzel geçirmemiz için bu dünyada da kendimize çeki düzen vermemiz lazım. Yaşantımıza. Özellikle dini vecibelerimize, namazımıza, orucumuza, davranışlarımıza, hal ve hareketlerimize, insanlarla diyalogumuza, onlara dikkat edersek inşallah öbür dünyada da Rabbimizin huzurunda bahtiyar olan kullarından oluruz. Ben o diziyi de beğendim. Herkese de ibret olsun, ibretlik olur inşallah. Cenazemizi yıkarken gufranike ya Rahman diyoruz. Allah'ım rahmet eyle, affeyle diyoruz. O insan için dua ediyoruz. Rabbim hayırlı, imanlı ölmeye nasip eylesin. Son nefesimizde kelime-i tevhidle la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek kelime-i şehadet ki getirerek diyorum. Mesela eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapamayı Rabbimize nasip etsin diyorum. Teneşirde güzellik versin diyorum genelde. Çünkü teneşirde güzellik de çok önemli biliyor musunuz? O teneşirin de kişi yıkarken bedenen o yüzünün gözünün güzel olması, Yani bazı kendimize göre şeylerimiz de var. Çok şey yapmıyorum ama annemi yıkadım. 25 sene oldu. Kendi annemi ben yıkadım. Tabii kendi anneni, insanın zaten kendi yakınını yıkaması kendisinin bir vazifesidir. Mühim olan yani yabancının yıkamaması. Bazen biz cenazelere de yakınlarını neden alıyoruz? Yani bu bir görevdir insanın kendi yakınını yıkaması. Her yönden. Ben kendi annemi yıkadım, kayınvalidemi yıkadım. Yakın böyle arkadaş çevresinden birkaç kişiyi yıkadım. Tabii onlara insan hepsine üzülüyorum ama onlara insan unutamıyor işte. Zor oluyor. Ama da yapmamız gerekiyor. Benim evlatlarıma da ben gösterdim. Kızlarımı da gösterdim mesela. 2-3 cenazeye koydum onları da. Böyle yıkanıyor, böyle yıkayacaksınız diye. Erkek gassalımızın eşini ben öğrettim ona. 10 yılda bizde burada görev yaptı. Sonunda ayrıldı. O yıkayabilir. Öbür arkadaşım var. Yardımcı arkadaşımız var. Hafta sonları geliyor. Onun yıkamasını, ikisini yıkamasını mesela. Artık çocuklarım da girmesini isterim. Bunlar temennim dördü yıkasın. Sonra görümcem de yıkıyor. Bizim ailede hoca çok. <laughs> Biri yıkamasa biri yıkayacak. Allah nasip ederse. En güzeli imanlı öldükten sonra başka hiçbir şey yok yani. Allah herkese imanlı ölmeyi nasip eylesin. Yani güzel bir meslek. Yani insanlara faydalı oluyoruz. Yani maneviyatı çok önemli. Ondan ders almamız lazım. Biz bunun devamlı içerisindeyiz. Bak yani o anda biz kendimizi de koyabiliriz. Ben bir çocuk annesine anneciğim dediği zaman ben kendi evladımı göz önüne getiriyorum. Benim de 23 yaşında bir oğlum var. Küçük bekar. Diyorum ki mesela sen öldün şu anda, senin oğlun annem diye ağlıyor. Veya kızım annem diye ağlıyor. Ya ben de ağlıyorum. Bazen ağlıyorum, ağlamıyorum değil yani. Ama Allah'ım hayırlı ölümler nasip etsin cümlemize.